Siz ne yapıyorsunuz orada?
Her yeri attın.
Dağıttınız. Bakın. Spider, aa burada da oyuncak Spiderman var. Burada da gerçeği var. Gerçek Spiderman'ler benim evimi işgal etmişler ya. Bu evin hali ne? Aa! Bakın burada da maskeler var. Evet, herkes maskesini alsın. Bu senin masken. Aha Duru. Kertenkele Duru gel bak. Ama maskeni neden takmıyorsun? Bu maskeyi kim takacak? Ben mi takayım? Sen mi takacaksın? Al tak hadi bakalım. Al tak. Hadi. Abiyle birlikte yaramazlık yapıyorlar. Aa uyuyorlar. Uyudunuz mu? Sessiz olun çocuklar. Bunlar uyuyacaklar. Spiderman'le kertenkele uyuyacaklar. Uyudular. Aa, o zaman biz ses yapmayalım, tamam mı? Aa, <laughs> Spiderman uyandı. Aa, kertenkele de uyandı. Dur ben bunları bir gıdıklayayım ya. Ben bunları bir gıdıklayacağım. Buraya gelin. Sizi şimdi ben var ya bir gıdı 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 yapacağım. Sen de bu evi sen de attın değil mi?
Evet.
Bu evi sen de attın. Ben sana çikolata verecektim. Şeker de verecektim.
Ben su içip geleceğim.
Vereyim mi sana şeker? Şeker zamanı. Bakın şeker veriyorum. Şeker isteyen var mı? Şimdi Duru gel. Kertenkele. <laughs> Duru sana olmuyor bu. <laughs> Evet. Bu abinin de evet. Dur tamam. Dur sana şimdi şeker vereceğim. Bekle. Şeker veriyorum. Duru'ya bundan. Kertenkele bunu yesin.
Hı?
Hmm, acaba Eren hangisinden istiyor? Hangisinden istiyorsun?
Kırmızı. Küçük olan.
Kırmızı mı? Hı?
Küçük olan.
Küçük olan hangisi? Şu var.
O kırmızı değil bak.
Aç bakayım. Aa bak bu var. Bundan olur mu?
O turuncu gibi ya.
Neyse ne işte şeker buldum da. Ha bu var ama bu da turuncu. Sarı al, sarı vereceğim. Tamam mı? Hadi gelin şimdi içeriği toplayalım. Oturma odamızı toplayalım. Ah Duru yürüyemiyor. Duru'ya bakın. Duru'nun kostümü çok büyük olmuş. Duru kostümü çok büyük kızım. Hadi gelin. Gelin bakalım. Evet anne size şeker verdi. Şimdi anne yardım ediyorsunuz, tamam mı? Tamam siz oynayın. Hadi bakalım. Ah! Ah! Bu örümcek'e ne olmuş?
Ağını atarken yoruldun mu?
Evet.
Sen yoruldun mu? Bak burada enerjili var. Enerjili, neşeli Eren var. Spiderman Eren var burada. Hadi bakalım. Ya sen ne yapıyorsun Bıcırık?
Duruyorlar mı?
Tamam hadi al sen de bebeğini. Bebeğinle oyna, tamam mı? Hadi uyu. Kapa gözlerini. Kapa dur gözlerini kapa. Tamam hadi bakalım. Evi bu kadar dağıttınız. Ha, yoruldunuz değil mi?
Hayır. Bay bay.
Bay bay. Dur bay bay.
Bay bay arkadaşlar.